Merhaba arkadaşlar. Ben Dursun Özarslan. YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlar. Kanalımı beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım. Bir de yorum yazarsanız. Arkadaşlar, ben YouTube hayatına 3 seneye yaklaştı. 3 seneye yaklaştı. Daha halen abone sayım çok az. 685 mi öyle bir şey 3 senede. Bakıyorum benimle başlayanlar en kötüsünün 30 bin 40 bin abonesi var. Benimse 1000 bile değil. 680, 600 veya 90. <clears throat> Arkadaşlar sizden ricam kanalıma abone olsanız da şöyle bin deneye bir ulaşsam sizlerin sayesinde. Ha, ben de elimden geldikçe <coughs> sizinle beraber <coughs> elimden geldikçe böyle güzel alanlar, kırsal, dağlar, tepeler veya da böyle ne bileyim elimden gelen de çekiyorum arkadaşlar. Sizden rica. Ha şu abonemi bine çıkartsanız zaten ücretsiz. Yani başkalarına bakayım imreniyorum. Sizden rica. Eğer şey derseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Evet, şimdi neredeyiz? Güzel bir suyun başındayız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar burası Kayseri Bünyan ilçesinde Pınarbaşı'ndan gelen su. Şimdi burası su. Şimdi şuradan büyük havza doğru gidecek. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yorum yazmayı da unutmayalım dostlar. Yorumlara da cevap veriyorum. Saygılar. İnşallah sizlerin sayesinde şöyle abonem 1000'e ulaşır da ben de başkaları gibi sevinirim. Evet arkadaşlar. Buyurun.
Bunlara bak ya. Şu pisliklere bak ya. Ya şunlara bak. Pislikler. Doğayı kirletiyorlar. Tamam şey diyorsun da götürün çöpe atın. Evet arkadaşlar. Şimdi havuza doğru gidiyoruz. Su bizi götürüyor. Oo. Düşmedik kara sevdaya, hangimiz düşmedik çılgınlar gibi. Dön baba, dön baba. Aslında oradan geçsem olurmuş ya. Oo. Ağzı beraber dolmuş lan. Oo. Bak, bak, bak. Şuraya bak. Oğlum bayağı dolmuş bu. Aynen. Şurada eski su. Yeter.